Evet sevgili dostlar, tekrardan hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 35. hafta Spor Toto bülteninde yer alan karşılaşmaları değerlendireceğiz, analiz edeceğiz. Bildiğiniz gibi milli ara artık sona erdi ve Cuma günü itibariyle de tekrardan liglere dönüyoruz. Tekrardan lig karşılaşmaları kaldığı yerden devam edecek. Yine Spor Toto bültenine de bu hafta özelinde baktığımızda 35. haftaya birbirinden zorlu mücadelelerin her zaman olduğu gibi bizleri beklediğini görüyoruz. Tabii ki işimiz yine kolay olmayacak ama elimizden gelenin en iyisini yine sizlere faydalı olabilmek adına yaptık. Mesaimizi verdik. Umarım da güzel sonuçlar alırız diyelim. Umarım sizler için faydalı bir video, faydalı bir içerik üretmiş oluruz. Şimdiden de tabii ki hepinize bol şanslar arkadaşlar. Tabii bizler bu kadar emek, bu kadar uğraş verirken sizlerden de ufak bir karşılık bekliyoruz. Tabii bu maddi bir karşılık değil. Sadece videolarımıza yapacağınız beğenilere talibiz ve tabii ki abone olmadan bizleri takip ediyorsanız da abone olmanızı, abone ol butonuna tıklayarak abone olmanızı ve zile de tıklayarak yine orada bildirimleri açmanızı sizlerden rica ediyoruz. Bu şekilde yeni videolar yüklendikçe sizler de hemen haberdar olmuş olursunuz. Özellikle geriye dönük Spor Toto videolarımıza baktığımızda gerçekten çok geniş bir izleyici kitlemizin abone olmadan kanalımızı, videolarımızı takip ettiğini görüyoruz. O yüzden oradan biraz abone sayısı anlamında destek alabilirsek gerçekten mutlu olmuş oluruz. Böylece kanalımızın biraz daha ilerleyebilmesi, biraz daha büyüyebilmesi adına da, daha geniş kitlelere ulaşabilmesi adına da böyle sizlerden güzel, anlamlı bir destek gelmiş olur diyelim. Tabii 34. haftaya baktığımızda çok bir şey vermez gibi gözüken bir bültendi. Gerçekten de öyle oldu. Ben kendi performansıma baktığımda da özellikle geniş bütçelere her karşılaşmada yardımcı olduğumu görüyorum. Yani geniş bütçeyle zaten bir önceki videomuzu izlediyseniz 15 bilmişsinizdir ama gelin görün ki arkadaşlar, şöyle bakarak da konuşayım. 15 bilen 3779 kişi olduğunu ve 893 lira verdiğini görüyoruz. Yani 1000 lira bile değil. Yani aslında atılan taşlar ürkütülen kuşlara değmedi diyebiliriz. Zaten böyle geçmesi beklenen bir haftaydı ve çok ciddi, çok büyük sürprizlerin de çıkmadığını görüyoruz. Hızlıca bir değerlendirelim. Yukarıdan aşağı doğru geride kalan haftanın karşılaşmalarını. Ermenistan Türkiye benim 2 olarak risk alarak geçtiğim maçtı. Geniş bütçelere 0 önermiştim. Zor da olsa milli takım kazandı. Hırvatistan Galler kendi kolonunda, sizlere önerdiğim kolonda yanıldığım tek mücadele ama geniş bütçelere mutlaka sıfırda eklemelerini önermiştim. 90+3'te taçtan gelen golle Galler çok piyangodan bir puan almış oldu. Bu da belirleyici karşılaşmalardan biri olmuştur diye düşünüyorum. İspanya Norveç beklentiye gitti. İngiltere Ukrayna beklentiye gitti. Kuzey İrlanda yine Finlandiya maçı çok kritik maçlardan biriydi. 1-2 önererek burada sizlere yardımcı olabildiğimi düşünüyorum. Yani bu tamamen belirleyici bir karşılaşma oldu. Zaten birçoğunuz geniş bütçeli oynayanlar kapatmışlardır diye düşünüyorum. Lüksemburg, Portekiz yine beklenen oldu. Malta, İtalya beklenen oldu. Slovakya, Bosna Hersek kritik bir karşılaşmaydı bana göre. Yine burada da 1-2 tercihim vardı. Bu da yine sizlere yardımcı olabildim burada da açıkçası. Yine kritik bir karşılaşmaydı Toto açısından ve çıkan Slovakya galibiyeti ki biraz daha Bosna kamuoyunda favori görülüyordu ama çıkan Slovakya galibiyeti de burada bizim tercihimizi başarılı kıldı. Avusturya, Estonya zor da olsa tek geçmiştik. 1-1 olarak sonuçlandı. Karadağ, Sırbistan burada da 0-2 tercihimiz başarılı oldu. Macaristan, Bulgaristan sürpriz yok. Yine beklediğimiz gibi. Moldova, Çekya yine burada 0'ı sizlere önermiştim. 0'ın değerli olabileceğini söylemiştim. Gerçekten öyle de oldu. Haftanın milli hafta bazında sürprizlerinden biri burada çıkmış oldu sevgili dostlar. Özellikle bir izleyicimize de yazışmıştık. Hani acaba bütçe kullansam mı kullanmasam mı diye ikilemde kaldığını söylemişti bu karşılaşmada ama ben kullanılması gerektiğini, kullanılmasından yana olduğumu söylemiştim. Özellikle Moldova'nın iç saha maçlarında sıkıntı yaratabileceğini belirtmiştim ve sıfırla sürpriz çıktı. Polonya Arnavutluk beklentiye gitti. İrlanda Fransa beklentiye gitti. İsveç Azerbaycan net bir İsveç galibiyeti çıktı. Bir şey vermeyen bir hafta oldu. Hep söylüyorum. Bunun yaşanması halinde zaten gördüğünüz gibi Spor Toto bir şey vermiyor sevgili dostlar. Önemli olan sürprizlerin çıkması ve bizim bunları yakalayabilmemiz. O yüzden dümdüz bütün maçları oynarsak bu oyundan bir ikramiye kazanmamız mümkün değil. Şimdi milli ara dönüşü, tekrar lig haftasındayız ve milli ara dönüşleri biliyorsunuz birçok takım için sancılı olabiliyor. Sürprizler fazlaca çıkabiliyor. Ekstra umulmadık sürprizler çıkabiliyor. Bizlerin de mutlaka bunları değerlendirmesi lazım. Tutsa da tutmasa da gelse de gelmese zaten her hafta ikramiye yakalama gibi şansımız yok. O yüzden mutlaka ama mutlaka sürprizleri arayalım sevgili dostlar. Evet. Şimdi yeni haftanın ilk mücadelesini ekrana vererek değerlendirmelerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Giresunspor Alanyaspor karşılaşması ligimizde inanılmaz zorlu bir mücadele başlıyoruz. Bana göre kapatma adayı olan karşılaşmalardan biridir. Geniş bütçelerin kapatmayı düşünebileceği karşılaşmalardan biri. Çok zor bir karşılaşma. Yani değerlendirmesi, yorumlaması zor mücadele. Giresunspor ateş hattında olan bir takım, her türlü puana ihtiyacı var. Ve iç sahada Alanyaspor'la oynuyorken tabii ki burada kazanmaya yönelik riskli bir futbol oynayacak. Doğrudan 3 puan hedefleyecek. Alanyaspor Ersun Yanal sonrası biliyorsunuz ilk maçında Başakşehir'e karşı bir sürpriz yaptı. Aslında çok da pozisyon verdiği maçtı ama biraz şanslı yardımdaydı ve orada bir sürpriz yaptı ama sonrasında yine Alanyaspor'un da eski kimliğine, o sıkıntılı kimliğine geri döndüğünü gördük. Onlar açısından da önemli bir karşılaşma. Onlar da en azından kaybetmemek isteyecekler. Yine Giresunspor'da mutlaka kazanmak isteyecek ama en azından bir puanı cebine en kötü ihtimalle koymak isteyecektir içeride taraftarın önünde oynarken. Zor mücadele. Bana göre iki takımın yenişememe ihtimali yüksek arkadaşlar. Ben beraberliğin mutlaka eklenmesi gerektiğini düşünüyorum ama çok çok zor bir karşılaşma olduğundan minimum iki tercih alınmalı burada. Giresunspor mu Alanyaspor mu diye ben de çok ikilemde kaldım ama iç sahada riske edecek bir Giresunspor ve Aslında birebir eşleşmede kafa kafaya takımları kıyasladığımızda daha kaliteli, özellikle hücum anlamında daha kaliteli ayakları olan bir Alanyaspor varken belki bulacağı boşlukları atacağı ekstra gollerle değerlendirebilir diye düşündüm Alanyaspor ve burada iki tercihinde, yani Alanyaspor galibiyetinde sıfırın yanına ekledim. Aslında Alanyaspor ligin deplasman karnesi en kötü olan takımı ama hani bu karşılaşma üzerinde ben biraz da Giresunspor'un cesur oyunundan kaynaklı, kazanma yönelik oyundan kaynaklı avantajlı olabileceklerini düşünüyorum arkadaşlar. 0-2 tercihleri benim burada kendi değerlendirmem oldu. Tabii yine 256 lira üzerinden bir kolon değerlendirmesi yapacağımı da söyleyeyim. İlk kez izleyen dostlarımız olabilir. Tabii burada birebir de oynayabilirsiniz ama ben onu çok fazla önermiyorum. Yani önemli olan burada zaten kendiniz bakıyorsunuz, analiz ediyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Takıldığınız noktalarda benim tercihlerimden ya da başka yayıncı arkadaşlarımızın, dostlarımızın tercihlerinden faydalanmanızdır arkadaşlar. Ya da belki ben bir maçı çiftli geçmişimdir. Siz tek düşünüyorsunuz ama orada aklınıza girerek belki sizlere ekstra bir tercih ekleterek ikramiyeye gitmeniz anlamında bir yardımcı olabilirim. O yüzden dediğim gibi kendi tercihlerinizi mutlaka harmanlayarak değerlendirmenizi yapın sevgili dostlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. İstanbulspor Karagümrük. Bu da tabii ki oldukça zor bir karşılaşma. Yani kafa kafaya kıyaslamada Karagümrük'ün hücum gücüyle İstanbulspor'un baş etmesi zor. Yani Karagümrük burada kendi bildiği oyununu oynayacak tabii ki. Maçı kazanabilir. Yani burada Karagümrük galibiyetini ben açıkçası ekledim ama yine tek geçilmemesi gereken bir karşılaşma bence. Hem İstanbulspor'un içinde bulunduğu durum, düşmeme oynayan bir takım oluşu, ateş hattında oluşu, her türlü 3 puanı artık 1 puana en kötü ihtimalle bu maçtan 1 puan alması gerekiyor. Bundan sonra da her maçta olacağı gibi hatta belki kazanma yönelik bile bir oyun tercih edebilirler. Karagümrük evet hücum gücü çok yüksek ama defansif anlamda çok açıklar verebilen bir takım. İstanbulspor akıllı, sabırlı bir oyunla buradan istediğini de alabilir bence. Her ne kadar Karagümrük tarafına bir yüklenme olsa da İstanbulspor'da çok da boş bir takım değil. Karagümrük'ün defansif zafiyetlerinden dolayı ben burada bir sürpriz aranması gerektiğini ve sürprizin de 1'le aranması gerektiğini, doğrudan İstanbul galibiyetiyle aranması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. 1 ve 2 tercihleri benim burada önceliklerim oldu. Bu da zor bir karşılaşma. Zaten birçok maç her hafta üzerinde olduğu gibi zor ama benim tercihlerim bu karşılaşma üzerinde bu yöndeydi sevgili dostlar. Geçelim dev derbiye, Fenerbahçe ile Beşiktaş Kadıköy'de karşı karşıya geliyor. Tabii derbiler klasik, işte favorisi olmaz. Bir takım çok kötü bir dönemden geçiyor olsa da derbide iyi bir performans sergileyebilir vesaire. Bunların zaten hepsini sizler de çok net, çok iyi bir şekilde hakimsiniz, biliyorsunuz. Buradaki değerlendirmem benim şu yönde oldu. Şampiyonluğu oynayan bir Fenerbahçe var ve biraz daha yarışta geride kalmış bir Beşiktaş. Çok özellikle defansif anlamda güven vermeyen bir Beşiktaş performansı. Keza Fenerbahçe'de işin savunma yönünde sezon başından beri zorlanan bir takım ama iç sahada taraftarın önünde Kadıköy'de oynayan, daha fazla ihtiyacı olan, daha bu sebepten ötürü de iştahlı arzulu olacak bir Fenerbahçe'nin en azından yenilmeyeceğini ben kendi evimde düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki Beşiktaş galibiyete çıkarsa sürpriz olmaz. Belki geniş bütçeler yine kapatacaktır ama ben Çok Beşiktaş galibiyeti burada beklemiyorum. Fenerbahçe kazanırsa zaten beklentidir ama sıfırda olabilir karşılaşmada Beşiktaş'ta. Sonuçta derbileri zaman zaman iyi oynayabilen bir takım bu tarz maçları. 1 ve 0 özetle benim buradaki tercihim oldu sevgili dostlar. Aklınızda yatıyorsa, benimle aynı fikirdeyseniz siz de kolonlarınızda bu şekilde yer verebilirsiniz diyelim. Başakşehir Ankaragücü maçı şu ana kadarki tüm maçlarımızı çiftli geçtik. Bu benim tek geçeceğim ilk karşılaşma olacak aynı zamanda. Sıkıntılı bir Başakşehir performansı baktığımızda, özellikle haftalardır kazanamayan bir takım. Avrupa'da değil mi o Gent maçında korkunç ilk yarı, ilk yarıdan dörtlük olmaları, Avrupa'ya veda etmeleri derken son Karagümrük maçındaki 2-2'lik beraberlik. Yani Başakşehir maçları bitirmede, hani o bir tane attığında hatırlarsanız sezon başında özellikle maçları bitirebilen, üzerine yatabilen bir takım vardı. Şu an zorlanıyorlar ama artık kazanma vakitlerinde geldiğini düşünüyorum. Yani baktığımızda burada da yaşanacak bir puan kaybı teknik direktör Emre Belözoğlu'nda, Emre Hoca'nın da geleceğini takım özelinde, kulüp özelinde sıkıntıya sokabilir. Ankaragücü teknik adam değişikliğine gitti. Sedat Ağçay gelmişti ama herhalde geçici olarak düşünmüşler gibi gözüküyor. Tolunay Kafkas'ı onlar da getirdiler. Ümit Milli Takım'la yolları ayrılan Tolunay Kafkas geldi. Tabii biraz ilginç bir seçim oldu. Yani özellikle taraftar bazında da belli başlı memnuniyetsizlikler var. Ben de çok anlam veremedim. Hani yorumu o konuda sizlere bırakıyorum ama zor bir mücadele aslında baktığımızda. Ama ben Başakşehir'in artık bu kazanma zorunluluğundan dolayı zor da olsa ki zorlanacaktır. Ankaragücü de hücum gücü yüksek bir takım. Onlar da bu karşılaşmada gol bulabilirler belki ama Başakşehir'in ben gol yese dahi yediğinden bir fazlasını, en azından bir fazlasını atarak kazanmasını bekleyeceğim burada. Risk alarak tekli bir olarak geçtim. Geniş bütçeler tabii bir sıfırda mutlaka düşüneceklerdir. Ankaragücü beraberliği de çok fazla şaşırtmaz ama galibiyeti çok fazla beklemiyorum burada. Ankaragücü galibiyeti benim için sürpriz olur sevgili dostlar. Galatasaray Adana Demirspor, tabii Galatasaray şok bir Konya galibiyetiyle milli araya gitmişti. İşte sonrasında Fenerbahçe'nin Alanya'da kazanması, tartışmalı hakem kararları, Galatasaray maçındaki tartışmalı hakem kararları ama Galatasaray'ın bir yandan kötü performansı da vardı baktığımızda. Galatasaray'dan çok iyi bir milli ara öncesi iyi bir final olmamıştı. Tabii o Konya mağlubiyetinden sonra seri son buldu vesaire. Burada taraftarın önünde tekrar milli ara dönüşte kazanması gereken bir Galatasaray var. Demirspor içeride dışarıda rakip kim olursa olsun, rakibin adı ne kadar büyük olursa olsun çekinmeden kendi futbolunu oynayan bir takım. Tabii ki sıkıntı yaratacaklar. Tabii ki karşılaşma genelinde zaman zaman etkili olacaklar. Gol veya goller bulma ihtimalleri de yüksek gibi gözüküyor. Hani baktığınızda kağıt üzerinde sürpriz aranır mı? Aslında aranır ama ben Demirspor'un bu oyunundan kaynaklı olarak Galatasaray'da bir önceki maçında kaybetmişken, seride son bulmuşken ne yapar eder zorlansa da taraftarını da kazanır diye düşünerek yine risk alarak tek tercih maç sonucu 1 olarak geçtim arkadaşlar. Geniş bütçelerin tıpkı Başakşehir Ankaragücü maçında olduğu gibi sıfırla sürpriz arayabilecekleri bir mücadeledir. Ben kendi kolumda doğrudan 1 olarak aldım mücadeleyi.
Ümraniyespor Konyaspor, bu da ilk bakışta hani Konyaspor tarafında yer alınan bir mücadele. Baktığımızda kamuoyu değerlendirmesi biraz Konyaspor tarafına yönelik ya da en kötü hani beraberlikle sürpriz biraz aranmış ama ben tehlikeli bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Yani biraz belirleyici karşılaşmalardan biri olabilir. Konyaspor evet Galatasaray'a karşı haftalar sonra çok iyi bir performans sergiledi. Dolu tribünlerinde Galatasaray gerçekten özellikle hızlı hücumlarla geçiş hücumlarla çok tehdit ettiler. Ve sonlara doğru gelen ikinci golle de karşılaşmayı kazandılar. Ümraniyespor Dünya Kupası arasından sonra özellikle hücum gücünü yükseltmiş bir takım. Yani zaten pozisyonlar bulan bir takımdı ama artık bunları bitirme yüzdesinde yukarı çekebilmiş bir ekip. Tabii onlar da küme düşmemeye oynuyorlar. Artık her maç onlar için altın değerinde ve hiçbir takımdan da artık bundan sonra zaten çekinmiyorlar ama çekinmeden de oynayacaklardır bu saatten sonra da. Yine zor mücadele. Evet, Konyaspor Galatasaray galibiyetinin üzerine koyarak burada kazanabilir. Maç sonucu 2 bence değerlendirilmeli ama sürpriz de aranmalı ve ben bu sürprizi burada tekrar tıpkı İstanbulspor Karagümrük maçında ikinci maçta olduğu gibi 1'le aradım arkadaşlar. Doğrudan Ümraniye galibiyetine değerlendirdim. Evet, Konya daha kaliteli takım. Galatasaray yendi, moralli kabul ediyorum ama Ümraniyespor'da çok çok <clears throat> özür dilerim tehlikeli bir takım ve burada galibiyete giderse de benim için sürpriz olmaz. 1 ve 2 tercihlerini özetle sizlere burada öneriyorum arkadaşlar. Trabzonspor Kayserispor tabii çok uzun uzadıya konuşulmasına gerek olmayan mücadele. Trabzonspor'da başkan değişti. Onlara da yeni yönetime de hayırlı olsun diyelim. Zaten Ertuğrul Bey takımın içerisindeydi ve yeni başkan oldu. Orhan Ak'la sezon sonuna kadar devam kararı alındı. Abdullah Avcı'nın yardımcısıydı o da. Trabzonspor'un iç sahada favori olduğu bir karşılaşma. Yeni yönetim, işte yeni bir hava vesaire, yeni bir enerji kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir. Tabii ki doğal favori Trabzonspor ama özellikle Trabzonspor'un bu sezon genelinde sezon sonuna kadar birçok maçında ben sürpriz aramakta fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü son şampiyon ve bu tarz büyük takımlar hedeften kopunca özellikle sürpriz puan kayıplarını çokça yaşarlar. Kayseri'de tehlikeli bir takım. Yani çok da boş bir takım değil. Çağdaş Hoca önderliğinde onlar da hücum anlamında özellikle tehditkar bir takımlar. Özetle ben evet Trabzon galibiyetini mutlaka değerlendirelim ama mümkünse arkadaşlar tek geçmeyelim. Yani burada bütçe harcayalım diyorum. Bütçeyi neyle harcayacağız? Beraberliğe sekebilir karşılaşma diye düşünüyorum. Yani Kayserispor iyi bir hücum performansıyla golü beraberlik koparabilir. Galibiyet beklemiyorum Kayserispor'dan. Benimle hemfikirseniz burada 1 ve 0 tercihlerini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Avrupa mücadelemize geçtik. Bayern Münih Dortmund dev mücadeleyle başlıyoruz. Tabii Bayern cephesini konuşmak lazım öncelikle. Nagelsmann'la yollar ayrıldı ki bence sezon sonunda zaten en kötü ihtimalle sezon sonunda gerçekleşecek olan bir hadiseydi. Nagelsmann Şampiyonlar Ligi'ni alamasaydı ki bence alamayacaktı devam etse zaten yollar ayrılacaktı. Zaten Thomas Tuchel'ın Bayern Münih'i devralmak niyetinde olduğu medyaya çok net yansıyordu. Bayern Münih'in Tuchel'ı istediği çok net biliniyordu. Yani orada zaten kapalı kapılar ardında bir flörtleşme vardı ve beklenen de oldu diyebiliriz. Tabii daha erken oldu. Bu anlamda da Bayern Münih yönetimi çok cesur bir karar verdi. Baktığınızda hani Ya hani sezonun bu bölümünde olur mu işte acımasızlık, adaletsizlik, saygısızlık, ayıp diye değerlendirebilir ama hayatta olduğu gibi futbolda zaman zaman acımasız olmak gerekiyor. Baktığınızda Nagelsmann'ın yönetimini, işte oynattığı futbolu, oyuncularla olan ilişkisini demek ki Bayern yönetimi yeterli görmedi ki böyle bir değişime gittiler ve belki bu değişimde arkadaşlar Bayern'e hem bir Bundesliga şampiyonluğu tekrar getirebilir ki zaten yine favoriler ama belki bir de Şampiyonlar Ligi kupası hanelerine yazdırabilir. Yani çok çok kritik bir hamle Thomas Tuchel hamlesi. Ben çok doğru, çok verimli buluyorum ve doğrudan da ilk maçında Dortmund'a karşı başlıyor. Dortmund'a biliyorsunuz daha önce eski takımı, çalıştırdığı takımdı. Tabii biraz o yönden ekstra motivasyon vesaire de olacaktır ve son yılların iyi Dortmund'larından biri. Zaten şu anda mevcut Bundesliga'nın lideri Dortmund. Bu tarz maçları da bu sezon iyi oynadıklarını görebiliyoruz ama hani Allianz Arena'da ne yapabilirler? Yeni teknik direktörlükteki Tuchel gibi Avrupa'nın elit teknik direktörlerinden biri de gelmişken bir hava da gelecektir Bayern'e. Ne çıkarabilirler buradan? Ben maksimum maçın beraberliğe sekebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bayern galibiyeti zaten maçın olurdur. Çünkü Bayern Dortmund maçlarında özellikle çok uzun yıllardır içeride dışarıda genelde kazanıyor. Tabii ki Bayern galibiyetini aldım ama sıfırda değerlendirelim diyorum. Yani hatta şöyle biraz ileri giderek söyleyeyim. Son yıllarda hiç olmadığı kadar Dortmund'un burada bir beraberlik koparma, yani bir puan koparma ihtimali de yüksek görüyorum. Yani özellikle deplasmanda Allianz Arena'da Bayern 3 mü atacak, 4 mü atacak diye bu karşılaşmalarda konuşulurdu ama şu an belki Dortmund puan koparabilir. Özellikle sezonun bu bölümünde belki bu karşılaşmadan yenilmeden dönebilir diye 1 ve 0 tercihleri benim için ön plana çıkan tercihler oldu sevgili dostlar. Geçtik Fransa'ya. Nantes Reims mücadelesi. Reims artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Fransa'dan izleyen izleyicileriniz varsa yardımcı olabilirler dilerlerse. Zor bir karşılaşma burada. Baktığımızda Nantes inişli çıkışlı bir takım. Özellikle Avrupa'da da devam ettiklerinden dolayı ki elendiler Juventus'a ama belli başlı maçlarda sürpriz puan kayıpları yaşadılar. Onlar da tekrar biraz daha böyle bellerini doğrultma aşamasındalar. Tabii Reims takımı sezonun flash ekiplerinden biri. Haftalardır yenilmeyen bir takım vardı. Ta ki son Marsilya maçında iç sahada 2-1 Marsilya'ya kaybedene kadar ki çok da büyük bir sürpriz olmadığını da söylemek lazım. Marsilya'nın da bu sezon iyi performansları özellikle deplasmanda olduğunu söylemek lazım ama bu Reims'ın tehlikeli bir takım olduğu gerçeğini kesinlikle değiştirmiyor arkadaşlar. Nantes tabii ki zor bir deplasman. Reims'ın da burada işi kolay olmayacak ama Nantes'ın da iç sahada oynamasına rağmen Reims gibi bir takıma karşı işi kolay olmayacak. Çok zor yani bu iki takımı yeniştirmek. O yüzden ben doğrudan 0 olarak aldım arkadaşlar. Tekli geçtiğim mücadelelerden biri. Haftanın beraberlik maçlarından biri gibi geliyor bana. Hani yine bütçem geniş, bir tercih daha ekleyeyim diye düşünüyorsanız mesela kapatmak yerine biraz daha konuk ekip tarafındayım ben. Yani Nantes burada biraz kazanma yönelik oynarsa Reims mesela bir gol daha fazla atarak belki galibiyete de uzanabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla burada benim tercihim bu kolumdaki tercihim 0 ama geniş bütçeler 0'ın yanına 2'yi de eklemeyi değerlendirebilirler diyelim.
Premier Lig'de dev maç Manchester City Liverpool karşılaşması. Bu da tabii zirve anlamında City'nin kayıpsız geçmesi gereken maç ama Liverpool'da tabii çok dişli, son derece zorlu bir rakip. Baktığımızda Liverpool için kayıp bir sezon. Şampiyonlar Ligi'nde son olarak elendiler. Ligde zaten yarışın haftalardır gerisindeler. Tabii bu rahatlıktan kaynaklı olarak Liverpool bir de bu büyük maçları ekstra motivasyonla iyi oynayabiliyor. Sıkıntılı karşılaşma aslında. Baktığımızda Liverpool sıkıntı yaratabilir mi? Yaratabilir ama ya bu tarz maçları genelde daha ihtiyacı olan taraf kazanır. Burada City'nin de daha çok ihtiyacı var. Arsenal'la şampiyonluk yarışı veriyorlar. Mutlak kazanmaları gereken, iç sahada kayıpsız geçmeleri gereken maç. Haaland'ın durumu belirsiz gibi gözüküyor. Oynar mı, oynamaz mı? Şu an için baktığımda durumu şüpheli olarak yazıyor. Ama ben ne olursa olsun City'nin zorlanacaktır muhakkak ama ağırlığını koyarak burada daha ihtiyacı olan taraf olmasından da ötürü kazanmasını bekliyorum. Tabii erken seans maçı Premier Lig'de hep çekinmişimdir erken seanslardan. İddia programlarımızda çokça da ya sürpriz ararız ya da o maçlardan genelde kaçmayı uygun görürüz ama ben City'nin zor da olsa kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada risk aldım yine. Tek tercih maç sonucu 1 olarak geçtim. Geniş bütçe, benim geniş bütçem var. Bir tercih de almak istiyorum derseniz 0 öneriyorum. Yani Liverpool galibiyeti özellikle iki takımı şu anda kefeye koyduğunda bana biraz zor geliyor sevgili dostlar. Bu da yine aklınızda bulunsun diyorum. Arsenal Leeds United maçı tabii City'nin olası bir puan kaybı bu maçı çok daha farklı bir hale getirebilir ama City kazanıp geçerse Liverpool'a karşı, çünkü Arsenal daha sonra oynayacak, yani City maçını gördükten sonra çıkacak bu karşılaşmaya. İlginç hale getirebilir karşılaşmayı ama çok iyi bir Arsenal var. Yani sezonun Avrupa genelindeki en iyi takımlarından biri. Benim izlemeyi en çok sevdiğim, en keyif aldığım takımlardan biri. İşte Arsenal, Napoli, Benfica, bunlar çok çok keyif veren, oyun gücüyle, hücum gücüyle rakiplerini adeta amiyane tabirle döve döve yenen takımlar. Burada Leeds tabii ki içinde bulunduğu durum, işte küme düşmeme oynuyor oluşu vesaire, bunlardan mütevellit tabii ki kapalı defansif bir oyun oynayacaktır ama Arsenal'ın bu tarz takımlara karşı üretebileceği panzehirleri var açıkçası. Ben karşılaşmada da belki zorlanırlar ama kazanmalarını bekliyorum. Burada bütçe harcamadım. Doğrudan Arsenal galibiyetini aldım arkadaşlar. Sizlere de önerim açıkçası bu yönde. Hani illa bir bütçe harcayayım, ben bu tarz maçlarda sürpriz arıyorum dersiniz. Hani sıfıra seker gibi Leeds galibiyeti çok fazla beklemem burada. Geçelim haftanın yine belirleyici olabilecek maçlarından biri. Bana göre çok zor bir karşılaşma. Newcastle United, Manchester United. Newcastle biliyorsunuz işte özellikle son birkaç yıldır yaptığı atılımla, ekonomik gücünü yükseltmesiyle, sermaye el değiştirmesiyle iyi bir kadro kurdu. Yatırımlarına da devam ediyor ve ligin böyle üst sıralara, tam üst sıra takımı olmasa da üst sıralara doğru yaklaşan takımlarından biri haline geldi ki uzun vadede de zaten Premier Lig şampiyonu olmak, işte Şampiyonlar Ligi'nde yer almak vesaire hedefleri de bunlar. Ama bu tarz maçlarda bu sezon zorlandıklarını, özellikle iç sahada zorlandıklarını görüyoruz. Kazanmayı oynarken ki Liverpool maçında kazanmaya yönelik oynayıp mesela kaybetmişlerdi. Tabii kalecilerinin gördüğü saçma sapan bir kırmızı kart da vardı ama zorlanabiliyorlar. Tabii Manchester United yine Onlar da özellikle son dönemde iyi işler yapıyorlar. Baktığımızda Casemiro bu maç için oynamayacak gibi gözüküyor. Önemli bir eksik, kırmızı kart cezalısı ama çok çok zor bir karşılaşma. Her yönüyle baktığımda iki takımı değerlendirirken yine oldukça zorlanıyorum ve ben bundan mütevellit aslında yine sıfır tercihini burada ön planda tutuyorum arkadaşlar. Ve bu benim kolonumdaki, bu kolondaki tek tercihim oldu aynı zamanda sıfırla. Burada ben doğrudan beraberlik aradım. Sanki 1-1, maksimum da 2-2 olabilir. Karşılaşma berabere biter gibi yani. Newcastle'ın içeride oynuyor oluşu, Manchester United'da diş geçirme ihtimali ama galibiyet yönünden çok düşünmüyorum bunu. Çünkü Manchester'da son yılların en iyi Manchester'ı. Ama bir kazanan çıkarsa da açıkçası biraz daha United tarafındayım. Manchester United tarafındayım ama benim kolondaki tercihim 0 oldu. Hani ekstradan bir şey aramak isteyenler için de iki tercihini de burada önerebilirim. Yani Newcastle kazanmaya yönelik oynarsa özetle burada Manchester United galibiyeti de gidebilir ama benim önceliğim burada beraberlik oldu sevgili dostlar. Villarreal Real Sociedad karşılaşması, bu da İspanya'da haftanın öne çıkan maçlarından biri. Zor bir karşılaşma. Yani bir baktığımızda çok yakın seviyelerin, çok yakın kalibrelerin takımları, kadro kalitesi deseniz işte reputasyon vesaire çok çok yakın seviyedeki takımlar. Zor bir karşılaşma. Villarreal tabii ki içeride karşılaşmayı yenmek için oynar. Sociedad ligin en iyi deplasman takımlarından biri. Villarreal iç sahada her daim çok iyi bir takım olmuştur. Bu da maçın zorluk seviyesini bunlar çok yükselten faktörler. Yorum yapması, değerlenmesi kolay mücadele değil ama Sociedad'ın yine iyi bir sezon geçiriyor oluşu, deplasmanlarda çok ekstra iyi oluşu, özellikle maça golle başladığında maçları bitirebilmesi, hatta ikinci gole de gidebilmesi, Villarreal'in defansif zafiyetleri, iç sahada Sociedad'ı yenmek için, doğrudan yenmek için oynayacak olması derken biraz daha bana göre İbre Sociedad tarafında burada. Tabii ki Villarreal gibi takımı iç sahada karşımıza almak kolay bir iş değil ama ben hani Sociedad'ın kazanabileceği, kazanamasa da kaybetmeyeceği bir maç olarak yorumluyorum arkadaşlar. Dolayısıyla 0 ve 2 tercihleri benim için ön plana çıkıyor. Sürpriz oynayanlar için, yani böyle düşük bütçeli tek tercih oynayanlar için de ben Sociedad galibiyetini sürpriz belki ama biraz daha ön planda tuttuğumu da söyleyeyim. Sanki Villarreal yüklenirken Sociedad mesela ikinci gole de gidebilir gibime geliyor bu karşılaşma üzerinde. Çünkü deplasmanları çok çok iyi oynayabilen, oyunu tuttuğu gibi yine rakibin açıklarından da çok çok iyi bir şekilde faydalanabilen bir Real Sociedad sezon genelinde görüyoruz. Geçtik İtalya Serie A'ya, Inter Fiorentina karşılaşması. Bu da ilk bakıştan Inter'in sanki kayıpsız geçebileceği bir maç gibi gözüküyor ama hani Trabzonspor'da söyledik, artık hedefsiz kalan bir Inter, özellikle Napoli'nin İtalya'da sezonu bitirmesinden sonra artık adım adım şampiyonluğa doğru gitmesiyle, gün saymasıyla Inter, işte Milan, Juventus gibi takımların tabii ki bu Moral motivasyonunu lig maçları bazında düşüren bir faktör. Yani baktığımızda işte Inter, Milan, Juventus bunlar şampiyonluğu oynamıyorsa kolay kolay ikincilik için motive olabilen takımlar değillerdir ve rakip de Fiorentina iken her ne kadar Inter içeride de oynuyorsa bana göre sürpriz aramakta kesinlikle fayda var sevgili dostlar. Sürprizi Fiorentina buradan neyle yapabilir? Galibiyet alabilir mi San Siro'dan? Zor görüyorum. Ben sıfıra sekebileceğini düşünüyorum ama sıfıra sekme ihtimalinde düşük olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bence bütçe harcanmalı. Bir tercihini aldım ama yanına da sıfırın eklenmesi taraftarı olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Son maçımıza geçtik. Juventus Hellas Verona karşılaşması. İlk bakışta bu da Juventus'un takılmadan hatasız geçeceği bir maç olarak gözüküyor ama hani derler ya işte şeytan ayrıntılarda, detaylarda gizlidir diye, bence Toto açısından çok çok kritik bir karşılaşma olabilir arkadaşlar. Yine Juventus'un hani özellikle milli ara öncesinde yükselen form grafiği, Avrupa'da olsun, ligde olsun kazana kazana ilerlemesi, Verona'nın ekstra kötü bir sezon geçiriyor oluşu, bu deplasmanda işinin çok zor olması, hepsine katılmakla birlikte Juventus'un da bu maçta çok fazla eksiği olduğunu düşündüğümüzde çıkabilecek sürpriz beraberlik ihtimali Toto'yu bize özetle getirebilir arkadaşlar. Maçın tabii ki oluru Juventus galibiyetidir. Maç sonucu 1'dir ama ben bütçe harcama gereği duydum burada. Sizlere de mutlaka bir maç sonucu 0 değerlendirmesini maç sonucu 1'in yanına ekstra olarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle geniş bütçeli oynayan dostlarım için mutlaka 0 tercihini öneriyorum. Verona galibiyeti beklemem ama burada dediğim gibi çıkacak bir 0 sürprizi Toto'yu ikramiye, büyük ikramiye bizleri götürebilir sevgili dostlar. Evet, böylece 15 adet karşılaşma yorumumuzu, analizimizi 35. hafta Spor Toto özelinde tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım güzel, faydalı video olmuştur sizler için. Yine çıkmadan da eğer halihazırda bir beğeni bırakmadıysanız, unuttuysanız mesela beğeni bırakırsanız sevinirim. Abone olmayı da lütfen unutmayın eğer halihazırda abone olmadıysanız. Ve tabii ki hepimize bol şanslar tekrardan. Kolon şansı biliyorsunuz olmazsa olmazımız, çok önemli. Kolon şansı yanımızda olsun diyeceğiz. Sonraki videolarımızda tekrardan sizlerle birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.